Saygıdeğer arkadaşlarım, Sinan Ateş cinayeti davası dün karara bağlandı değil mi? Beş kişi ağırlaştırılmış müebbet cezasına çarptırıldı. Kim bunlar? Torbacı çetesi, uyuşturucu işi yapan M H P bağlantılı mafya çetesi arkadaşlar bunlar. M H P yönetiminin, yani Bohçalı'nın, Semih Yalçın'ın, İzzet Ulvi Yönter'in, Fethi Yıldız'ın, Olcay Kılavuz'un, yani bunların aldığı kararı bu çeteye ileten M H P'nin avukatı Serdar Öktem tahliye ediliyor. Yani ona bile bir ceza verilmiyor ya. E kaldı ki Sinan Ateş de çok önceden açıkladığı gibi kendi Ülkü Ocakları Genel Başkanlığı döneminde açıkladığı gibi kararları kim veriyor? Devlet Bahçeli'nin başında bulunduğu bu ekip veriyor arkadaşlar. O ekibin aldığı kararı kim iletiyor? Serdar Öktem. Torbacı çetesine iletiyor. Yani göstermelik bir ceza ya. İşin tuhafı, Sinan Ateş katledildiği anda yanında bulunan halasının oğlu ve bacanağı Selman Bozkurt'a da kasten öldürmeye teşebbüsten on üç yıl ceza veriliyor. Ya o adam ilk kurşunu yemiş, öldürülmek istenmiş. Karşıdaki insanı öldürse bile nefsi müdafaya girer ya yaptığı. E kaldı ki ilk kurşunu yiyince arabanın arkasına saklanıyor. Çete Sinan Ateş'in işini tümüyle bitirip motosiklete atlayıp uzaklaşırlarken zevahiri kurtarmak babından arkalarından birkaç el ateş ediyor arkadaşlar ya. Başka bir şey yok ya. Belinde silah var, hiçbir şey yapmamış demesinler diye durumu kurtarmaya çalışmış. Ama mahkeme onu bile on üç yıla mahkum ediyor. Kaldı ki bu kadarcık cezaları bile Fethi Yıldız ve Bahçeli kabul etmiyor arkadaşlar. Ne diyor Fethi Yıldız açıklamasında? Mahkeme başkanı diyor, kendi fikri kanaatini karara dönüştürmüş diyor. Hukuk dışı, kanun dışı bir karar bu diyor yani. Bunun bir geçerliliği yok diyor. Yani bu çeteye diyor ki ya siz tasalanmayın. Ya bunun istinafı var, Yargıtay aşaması var, oralarda hallederiz bu işi. Çok entipüften bir cezayla kurtarırız sizi diyorlar. Kaldı ki zaten bu çete altmış küsür yıl ceza almış arkadaşlar. Defalarca cinayet işlemiş bunlar ya. Ama bunlar dışarıda arkadaşlar ya. Dışarıda bunlara bir şey olmuyor ki. Ve bununla da yetinilmiyor. Duruşmayı izleyen C H P eski Genel Başkanı Sorosçu Kemal'i tetikçiler tehdit ediyor. Halk T V muhabirleriyle Sorosçu Kemal'i. Tetik çekme hareketi yapıyorlar bunlara karşı da. Yani sizi de götüreceğiz diyorlar. Ve onların ardından kaçak ve haram sarayın arkadan Bahçelisi çıkıyor. Şu konuşmaya bir bakın arkadaşlar.
Buradan sesleniyorum. Halk T V ve Cumhuriyet Halk Partisi, ayağınızı denk alın. Dört, dört soytarı muhabirle Milliyetçi Hareket Partisi'ni sorgulayamazsınız. Sorgulatmayız.
C H P'yi ve Halk T V'yi nasıl tehdit ediyor? Açıkça suç mu ya? Resmen suç işliyor yani. Ama umurlarında değil ya bunların. Çünkü hep söyleye geldiğimiz gibi arkadaşlar, bu M H P kanunlarla çalışan normal bir sermaye partisi değil. Anayasaya, kanunlara uyan bir parti değil. Ona göre kurulmuş, ona göre çalışan bir parti değil. S I A'nın, Pentagon'un, Washington'un, Süper NATO'nun, Gladyo'nun, Kontrgerilla'nın siyasi parti görünümündeki paramiliter bir örgütü ya. Ve bugüne kadar üç bini aşkın masum, devrimci, demokrat insanımızın kanına girdi bunlar ya. Gençlerimizi öldürdüler. Sendika Başkanı Kemal Türkler'i öldürdüler. Akademisyenlerimizi öldürdüler. Namuslu akademisyenlerimizi. Gazetecilerimizi öldürdüler. Ama bunlara bir şey olmadı ya. Çünkü Amerika arkalarında, C I A arkalarında, Süper NATO, Gladio, Kontrgerilla arkalarında bunların ya. Ona güvenerek bu tehditleri savuruyor Bohçalı. Ve bununla da yetinmiyorlar arkadaşlar. Zavallı, savunmasız, korunmasız üç kadını tehdit ediyorlar ya. Sinan Ateş'in annesi Saniye Ateş'i, eşi Ayşe Ateş'i ve ablası Selma Ateş'i tehdit ediyorlar ya. Onunla da kalmıyorlar. Selma Ateş'e saldırtıyorlar ya. Bir militanlarını. Sinan Ateş'in annesine saldırıyor ya Devlet Bahçeli. İzleyelim şu videoyu bir arkadaşlar.
Yaşı başına bakmadan önüne gelen mikrofona konuşmak, siyasi kışkırtmanın ve uzaktan kumandalı oyunun figüranı olmak bir hanımefendiye asla yakışmayacaktır. Herkes haddini bilsin. Hudut ihlalinden kaçınsın. Kapımızın önünde baykuş öttürmeyiz. Kanat çırpan akbabaların da kanatlarını yolar, koparırız. Mahkeme kararı açıklanmadan, adalet yerini bulmadan güya ve gıyaben hüküm verenler iftiralarının günahına iki cihanda katlanacaklardır. Camiamız bu rezillere hakkını hiçbir zaman helal etmeyecektir.
Yahu konuşma diyor yani. Hak arama diyor.
Sesini kes diyor. Bunlar böyle işte arkadaşlar. Böyle bunlar. Oysa biz arkadaşlar kadınlara karşı bugüne kadar onları üzecek, kıracak hiçbir hareket yapmamışızdır. Bizim anlayışımıza göre, bizim teorimize göre kadın kutsaldır. Çünkü hayatı yaratandır kadın. Ona el kaldırılmaz. Ona asla şiddet uygulanmaz. Ona hakaret edilmez. Ama bunlar işte insana, kadın, erkek olsun zerre miktarda saygı duymazlar. Çünkü vicdan, merhamet, insani değerler, ahlaki değerler hiç teşekkül etmemiş bunlar da arkadaşlar. Hep bunları devşirir Amerika. Böylelerini devşirir. Böyle kontrgerilla partilerinin, sermaye partilerinin başına getirir bunları. Bugüne kadar altmış beşten özellikle altmış sekizden bu yana işledikleri üç bine aşkın cinayetin hesabı sorulmadığı için böylesine azgınlaşmış bunlar. Ya aile boyu kendilerine hizmet etmiş Sinan Ateş'in ailesi ya. Annesi Saniye Ateş, benim babam da ülkücüydü diyor ya. Eşimle bu hareket içinde tanıştık, evlendik biz diyor. Çocuklarım da bu hareketin mensubu diyor. Ama buna rağmen acımıyorlar arkadaşlar. Cileri beş para etmez torbacı çetesine Ankara'nın ortasında ibreti alem olsun diye katlettirip geçiyorlar. Ve Tayyipgillerle de kaynaşık bunlar arkadaşlar, biliyorsunuz. Tayyipgiller yargısı da işte bunları yargılanamaz kılıyor arkadaşlar. Kapsam dışında tutuyor. Ama herkes adı gibi biliyor arkadaşlar. Yahu Devlet Bahçeli'nin emri olmadan o milletvekilleri, o avukat Serdar Öktem ve Ülkü Ocakları şimdiki Genel Başkanı Ahmet Yiğit Yıldırım, Ankara Ülkü Ocakları Genel Başkanı Ömer Şanlı, bunlar parmaklarını oynatamazlar ya.
İmkan yok buna arkadaşlar ya. Bu emri kimin verdiği apaçık meydanda. Ama buna rağmen hesap sorulamıyor işte. Evet arkadaşlar, yargının şu anda da içinde bulunduğu durum bu. Bu cinayetin hesabını da diğer tüm bugüne kadarki M H P cinayetlerinin hesabının olduğu gibi biz devrimci iktidarımızda soracağız arkadaşlar bunlardan. Ve bunların bugünkü suç ortağı Tayyipgiller iktidarından. Kalın sağlıcakla.